Bak abi beyti yapıyoruz. Şöyle hafif acılı, sarımsaklı, maydanozlu beytiler böyle olur. Hafif bir de acı atarız.
Adil Usta bir Adana söylemiş.
Ya söylediğini biliyorum. Bak çalışıyoruz. Boştan gel at. Boş musun? Gel. Söylemiştik. Söylediğini gördü, tamam dedik. Evet abicim. Bu sarımsaklı beyti dediğimiz kebap.
Beyti genelde 1,5 oluyor.
Ya esası 1,5'tur ama bazı tek de isteyen oluyor bütçesine göre.
Aynen, bütçeye göre.
Kıramıyoruz, yok diyemiyoruz, müşteridir. Ha. Yemeyenin ya aklı yok ya parası yok. Değil mi abi?
Evet ustam.
Evet dediniz, 15 puan kazandınız.
<laughs> Hop ocağa.
Attık ocağa. Ha bak. Attık onları da. Kebabımızı çektik. Nerede bu bıçak? Burada bıçak. Ha. Vay bu yaşlıdır, bu ihtiyardır. Şimdiki gençler.
Ustacım eskiden de ekmeğin uçları kesilir miydi?
Kesilirdi abim.
Çok kızıyorlar yorumlarda. Niye kesiyorsunuz ekmeğin ucunu diyor.
Ya bazıları kısıyor mesela. Aslında hamur olduğu için arkası kesiliyor. Yoksa sıkıntı değil.
Şişkin oluyor, hamur oluyor biraz orası.
Hem hamur oluyor abi.
İnsanın midesini ağrıtır değil mi?
Evet. Hamuru fırıncı açarken de orası pişmiyor.
O da hamur oluyor.
Fırında.
Orada bir köprü oluştu.
Bak abi bu kebaplar devamlı böyle
İlgi alaka istiyor.
düşebilir, düşebilir diyoruz. Bunu böyle kurtaracağız Allah'ın izniyle. Kaldırdık, getirdik, buraya koyduk. Doğru mu? Doğru.
Vallahi ben şu an kalbim küt küt atıyor.
Ne yaptık böyle?
Düşecek diye kalbim küt küt atıyor şu an.
Abi doktor, doktor gibi ameliyat ettik abi. Vallahi.
Ustam çok korktum ben düşecek diye.
Ha, ameliyatımız başarılı geçti.
<laughs> Eline koluna sağlık. <laughs>
Ya Rabbim, ya Rabbim.
İşte el kıyması dağılır değil mi ustam? El kıyması dağılır.
Abi dağılır. Vallahi dağılır. Gerçekten dağılır.
Yerinde durmaz.
He. Ya içine kusura bakma tavuk koysan, efendim söyleyeyim karbonat koysan, hileli olunca sıkıntı olmaz ama işin hakkını verdin mi böyle eziyet çeker usta.
Hileleri var diyorsun yani. Hmm. <laughs>
He, hep döker. Abi 80'lerde şurada benim restoranım vardı şurada vallahi.
Hmm.
Şu Yapı Kredi Bankası vardı şurada.
Evet, evet.
Arkası arada Seher 87 olarak geçiyordu. Seher'den 87'ye geçtik. Yani onun için elhamdülillah bu işin içinden, mutfağından geldik. Ama elim kolum demedi. Biz böyle sevane kaldık.
Koşsaydın yürümeseydin.
Evet, hepsi bu Abdurrahman yeğenimin yüzünden. O zaman katkısı olmadı. Bu Mehmet Usta'yla tanışmamıştık o zaman. Öyle gitti. Ya. Ay, ay, ah, ah. Ah, ihtiyarlık, ah. Ben yaşlanacak adam mıyım? Ah. Bu usta beni yaşlandırdı abi. Çek. Geldi, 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 geldi.
Evet, Astolis geldi ustam.
Geldi, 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 geldi. Hop.
Vallahi hiç dökmeden başardın ustam.
Abi vallahi kurtardık paçayı.
Helal olsun. Helal olsun vallahi. Eline emeğine sağlık dayıcım.
Çek. Elinize sağlık abim benim.